Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Gelsin. Kolay, kolay gelsin. Evet. İmzayı sonra atıyoruz değil mi? Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun inşallah Sivas için.
İmza efendim.
Kapatmamıza gerek yok değil mi?
Yok, kapat.
Yok.
Buyurun.
Sayın Valim, hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Valim buradan.
Çiğdem Hanım çıktı mı? Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Dur orada dur. Hayırlı olsun. Bakmayalım. Evet, ülkemiz <clears throat> Evet, ülkemiz ve demokrasimiz için çok önemli bir gün. Beş yılda bir yapılan mahalli idareler seçimini gerçekleştiriyoruz ve ülke olarak sandık başına gidiyoruz. Bizler de ailecek gelip oyumuzu kullandık. Öncelikle e, hayırlı uğurlu olsun diyorum seçimlerin, kullandığımız oyların. İlimiz gelen, genelinde ise saat yedi itibariyle oy verme işlemi sorunsuz olarak başladı. iki bin dört yüz otuz bir sandıkta vatandaşlarımız huzur ve güven ortamında oylarını kullanıyorlar. Ee, bu amaç doğrultusunda da yaklaşık üç bin güvenlik görevlimiz, jandarmamız, polisimiz e, seçim güvenliği için e, alanda ve görevlerini yapıyorlar. E, İnşallah saat on altı itibariyle sorunsuz bir şekilde oy verme işlemi de bitmiş olacak. E, ben sandık başında görev yapan tüm güvenlik güçlerimize, personelimize, yine sandık görevlilerine kolaylıklar diliyorum. İnşallah sorunsuz bir şekilde demokrasi bayramı içerisinde güzel bir seçimi gerçekleştirme, gerçekleştirmiş oluruz. Ülkemiz ve milletimiz için bu seçimlerin tekrar hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Tekrar Allah ısmarladık. Hayırlı.